Ellerinde kazıklarla İstanbul sokaklarına dökülüp benzin zammını protesto ettiler.
Yapılan zam tüketiciler tarafından siyasi iktidarın fırsatçılığı olarak görülmektedir.
Tüketici dernekleri İstanbul'daki Maliye Bakanlığı binası önünde önce kazık göstererek yapılan zammı protesto etti, ardından da yoldan araçlarıyla geçen sürücülere broşür dağıttı.
Çok kötü zamlar geliyor boyuna. üç seneden beri taksimetremize zam almadık.
Protesto etmekte haklılar çünkü zam fırtınası dinmek bilmiyor. Birkaç gün önce akaryakıt ve şekere yapılan zammın ardından bir zam dalgası daha gelecek. Özel iletişim vergisi, yurt dışı çıkış harcı, motorlu taşıtlar vergisi ve elektriğe zam yolda. Maliye Bakanlığı yıl sonu bütçe açığını kırk beş milyar lira seviyesinde tutmaya çalışıyor. Önce özel iletişim vergisine zam yapılacak. Bu vergi bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonra yaraların sarılması için geçici olarak konulmuş, daha sonra kalıcı hale gelmişti. yüzde yirmi beş olan özel iletişim vergisi beş puan daha arttırılacak. yüzde otuzluk özel iletişim vergisi şu anlama geliyor. Bir ayda cep telefonuyla elli liralık konuşma yapan kişi zam sonrasında aynı konuşma süresi için yetmiş altı nokta dört lira ödeyecek. Motorlu taşıtlar vergisine de yüzde yirmi zam gelecek. Halen üç yaşına kadar bir nokta iki cc'lik motora sahip bir otomobil için üç yüz doksan üç lira harç ödeniyor. Zamdan sonra bu fiyat dört yüz yetmiş bir lira olacak. Maliye yapacağı motorlu taşıtlar vergisi sonrasında en az beş yüz elli milyon liralık bir gelir elde edecek. Elektriğe de otomatik fiyatlandırma sistemine göre zam gelecek. Elektrik fiyatları dünya piyasalarının durumuna göre Türkiye'de arttırılacak. Birkaç gün önce özel tüketim vergisi benzinde yirmi kuruş, motorinde on beş kuruş, L P G grubunda da on kuruş arttırılmıştı. Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu da tavan fiyatı üç dört kuruş daha arttırdı. Önümüzdeki günlerde benzine yeni bir zammın gelip gelmeyeceği ise merak konusu. Maliye Bakanlığı'nın yaptığı hesaplamaya göre benzin zammıyla iki bin dokuz yılında motorinden bir milyar lira, benzin türlerinden iki yüz doksan milyon lira, L P G ürünlerindense yüz on milyon lira ek gelir elde edilecek. Yani benzine üst üste yapılan zamların ardından cebimizden bir nokta dört milyar lira çıkacak.
Zam yapılması planlanan bir diğer kalemse yurt dışı çıkış harcı. on beş lira olan harcın elli liraya çıkartılması gündemde. Ancak bu kalemdeki zammın bütçeye yeteri kadar katkı yapmayacağını düşünen maliye bürokratları şimdilik zammı rafa kaldırdı. Bütçe açığını kapatmak için sadece zam yapılmayacak. Vatandaşa sağlık harcamalarında kemer sıktırılacak. Eşdeğer ilaç uygulaması çerçevesinde en ucuz ilacın yüzde yirmi iki fazlasının ödenmesine olanak sağlanırken yeni düzenleme ile bu oran yüzde on beşe çekilecek.